Kaydıyla bu arada. Bir şimdi
Hı.
Ama onda şimdi tabii piyasada satılanlar hepsi şeker kaplanıyor.
Ama çürümüyor mu?
İşte o yüzden asla oradan değil, çocuklarınıza da vermeyin.
Tabii şeker kaplanıyor.
Evde kendiniz soyun, doğra, çekirdeklerini temizle diyor. Onları kendi doğal ortamında ince soyup bir masanın üzerine koyup kurut diyorlar.
Hı.
Bir de şey çıktı biliyorsunuz değil mi? Meyveleri kurutan makine çıktı.
Evet.
Öyle mi?
Tabii tabii. Bayağı da pahalı.
Meyveleri kurutan makina.
Ay artık ya.
Evet, meyveleri kurutan makine çıktı. Her şeyi kurutuyor.
Aman.
Sebzeyi de kurutuyor. Bayağı da 10 bin lira falan civarında.
Ben gittim bir ara heves ettim. Yumurta makinesi aldım.
Çok pahalı.
Yumurta pişirme makinesi. Bende de bir ara takıntıydı böyle mutfak eşyaları almakla.
Ah!
Millet gider kıyafet alırdı. Ben kendim bir bakıyordum tencerecide görüyordum. Ya tava alıyordum ya tencere. Gerçekten her kadının böyle bir dönemi varmış demek ki. Ben kendime sürekli pişirme makinesi alıyordum. Ay ne manyak, tek başına yaşıyorsun. Yumurtanı koy cezvenin içine pişir değil mi?
Pişirir.
Pişir yani.
Kendime 6 kişilik <laughs> yumurta pişirme makinesi.
<laughs>
Sonra bir baktım, ay yoğurdu ben doğal yolla yiyeceğim diye gittim kendime yoğurt makinesi. Nurcan abi yemin ediyorum abartısı anlatıyorum. Ceviz kırma. Hay sor bakayım hayatında kaç kere eve ceviz aldın? <laughs> Anladın mı? Fındık kırma makinesi. Ayol gören de her gün kadının fındık yediğini sanır yani.
Sen de fındık kıransın diye.
Ya hiç sorma yani. O yüzden sonra
Hayatım, yoğurdu makineye gerek yok ki. Yoğurt en kolay yapılan şey.
en bombasını söylüyorum size. Hani bir kaşık yağ döküyordunuz da patatesi kızartıyordu ya Nurcan abi makina.
Evet evet.
Evet, makine.
Ay senin neyini hayatında patates kızartması yemem ben bir defa doğru düzgün.
<laughs> İnanmıyorum.
Neyine senin o makine ve 1600 lira falandı biliyor musunuz aldığımda.
Hadi canım.
Taksitlerini 12 ayda ödedim yani.
<laughs> Kaç TL?
Ayıptır söyledim. Kaçta 1600 TL. Anneme hediye ettim hepsini bir de.
Hı.
Kullanılmayan şeyler işte yani. Anladın mı? Alıyoruz yine de.
<laughs> Enteresan. Evet, biz gene hakikaten bak nereden başladık nerelere gittik.
Evet.
Sigaraya kadar, şekere kadar geldik.
Yani.
Ama gene magazine dönelim biraz istiyorsan. Ya dün ben burada bir laf ettim.
Dönelim.
Serenay Sarıkaya'dan ciddi bir açıklama gelmişti. Onu ilk burada program devam ederken mailime düşmüştü.
Evet.
Okumuştum. Aslında o neden o açıklamayı yaptığını söylemiyor tabii. Ben şu dedikodu yüzünden yaptığını söylemiyor idi. Hani bazı şeyler oluyor ya bazen yasallaştırmak için kendileri geçen günkü bu tekne hadisesinde de nasıl ki ekşi sözlüğe yasak koydular ve haberi yasallaştırdılar, legalleştirdiler.
Hı hı. Evet. Anlıyorum. Evet.
Aynı şeyi Serenay Sarıkaya yaptı. Açıklama yaptı. Aslında benim böyle bir olayda ilgim yok, ben böyle bir şey yaşamıyorum, ben yalnızım falan diye açıklama yaptı. Ben de o dedikoduyu burada dile getirmiştim. Tabii isim vermeden dile getirdim. Çünkü adı dedikodu. Benim de gazetecilik fıtratımda
İspatlanmamış bir şey söylemek.
ispatlanmamış bir şey haber yapmak asla yok. Ama çok ünlü bir futbol adamıyla, Türkiye'deki çok ünlü bir futbol adamıyla beraberliği olduğunu ve
Ne güzel.
Kerem Bürsin'le olan ilişkisinin de birdenbire sebepsiz ve aniden bu sebepten bittiğini
Bu kadınlara güvenmeyeceksin kardeşim.
söylemiştim.
Bunlara güvenmeyeceksin. Bunlar daha iyisini bulunca maymun gibi bir dalı bulunca öbürünü bırakıyorlar. Kadın milleti işte hep erkekleri suçlamamak lazım. Güçlü erkek profili gördü mü kadınlar etkileniyor. Kim ne derse desin. Bak birazcık daha güçlü, yakışıklı, bir de etrafındakiler pop pofluyorsa güçlü adam, yakışıklı adam seni alır, yürütür, büyütür, götürür falan diye kadın acayip gaza geliyor. Bir bakıyorsun ilişki çoktan bitmiş.
Hayır, hiç kimsenin söylemesine gerek yok. O kadının içgüdüsünde var o zaten.
Abi bende yok. Pınar'da da bence yok.
Güçlü erkek, güçlü erkek, güçlü erkek her zaman her zaman ilgi çeker.
Yok abi ben yok bende yok. Yok diyorum Nurcan abi.
Vallahi güçlü erkek mi, güçlü kadın olmak mı?
Bende yok.
Yani ben bir erkeğin gücüyle kendime güç katacağımı düşünmüyorum. Gençken böyle düşünüyordum ama şimdiki yaşamımda ve aklımla niye ben kendimi güçlendirmeye çalışayım ya? Bana ne adamın gücünden? Yani o adamın gücü, o adamın kendini bağlar ve kendi ailesini bağlar. Hele evliyse. Ki zannettiğim kadarıyla da evli herhalde, değil mi o dediğimiz kişi?
Evet.
Konuşulan kişi evli, evet.
Evet. <laughs> Yani eğer bu niyette yaklaştıysa Serenay, sonrasında çok pişmanlık duyacağı bir ilişkinin içerisine girmiştir.
Onun için zaten.
Geçmiş olsun.
Ya tabii bunu bir ablası olarak, sanat dünyasında yıllarını geçirmiş biri olarak senin söylemen çok önemli tabii. Yani
Evet. Yani
Aman işleriyle gündeme gelmiyorlar be, kusura bakmasın. Bu yeni jenerasyona bak.
ki çok da başarılı bu kız.
Hep sevgili, aynen oyunculuğunu da çok beğenirim ben Serenay'ın bu arada, bak onu söyleyeyim.
Yani işinde
evet, iyi oyuncu. İyi oyuncu.
Oyunculuğunu beğenirim.
ya çok başarılı bir kız. Güzel işlere imza atıyor.
Zaten iyi oyunculuğu, iyi fiziğiyle ve fizik başka bir şey, seksilik başka bir şey. İyi seksiliğiyle çok iyi bütünleştirmiş birisi.
İyi seksilik ne demek be, karpuz.
Yani seksiliğiyle, anlatabiliyor muyum? Yani çünkü bazı insan vardır sadece seksidir.
Tövbe yarabbim.
Evet.
Nurcan abinin bir güldüğün.
Yani şimdi Hatice sadece seksi.
Hatice seksi mi?
Bence seksi değil o. Basit.
Seksi seksi.
Ay Nurcan abi.
Hayır, o seksi değil.
Ama ben Nurcan abinin tipini anladım zaten tatlım benim.
Bence seksi değil.
Nurcan abi bize bir fıkra anlatırken kendi fantastik dünyasındaki kadını anlattı. Ne çabuk unuttunuz yani. Nurcan abi anlatırken kendi fantastik hayatını anlattı. Dedi ki bir kadın varmış, fıkra anlatıyor güya. Bir yaptım böyle öyle bir anlatıyor ki. Bir kadın varmış, uzun boylu, iri göğüslü, belleri ince, bilmem. Dedim ki Allah Allah, adam yaşıyor yani. Adam bildiğin yaşıyor. O yüzden Hatice ona, ben hiç hayatım boyunca fıkra anlatırken bir adam var omuzları
Ama fıkra öyle anlatılır Başak.
Tüm meyvelerin kolayca suyunu çıkartır. Üstelik kullanımı o kadar kolaydır ki herhangi bir meyvenin suyunu çıkartmak sadece bir dakikanızı alır. Yanlış duymadınız. Sadece bir dakikada istediğiniz her türlü meyvenin suyunu çıkartabilir, çocuklarınız veya aileniz için %100 doğal meyve suyu hazırlayabilirsiniz.
Üstelik şimdi arayan herkese inanılmaz bir fiyatla gönderiyoruz. Türkiye'nin her yerine güvenli kargoyla gönderiyor, çizilmeden ve kırılmadan güvenle kullanabilirsiniz. Meyve sıkacağıyla işiniz bittikten sonra isterseniz elinizde, isterseniz bulaşık makinesinde de kolayca yıkayabilirsiniz. Hacimli, büyük, çok yer kaplayan meyve suyu sıkacaklarıyla karşılaştırıldığında bizim ürünümüz çok daha küçük ve çok daha pratiktir. Hacimli meyve sıkacaklarına dağ gibi paralar ödemenize gerek yok. İşte size daha küçük ve daha pratik bir ürün. Evde, ofiste, kampta, piknikte, istediğiniz her yerde taze meyvelerin suyunu çıkartarak %100 doğal meyve suyu içmenin tadını çıkartabilirsiniz. İsterseniz filtre torbasıyla da kullanabilir, suyu tortusundan tamamen ayırabilirsiniz. Ürünümüzün kullanımı o kadar kolaydır ki gencinden yaşlısına kadar herkes kolayca kullanabilir. Tek yapmanız gereken meyvenizi parçalara ayırıp meyve sıkacağının iç haznesine koymak ve ardından kolu bastırmak. Gördünüz mü? İşte bu kadar basit. Kendi meyve suyunu kendi yapmak isteyenler, ailenize, sevdiklerinize, çocuklarınıza dışarıdan katkı maddeli meyve suyu içirmektense yalnızca 3 dakikada kendi meyve suyumu kendim hazırlarım diyenler ekran başına. Bu ürün tam sizin için. Manuel meyve sıkacağıyla artık kendi %100 doğal meyve suyunuzu yapabileceksiniz. Elma, üzüm, portakal, limon, çilek, şeftali, kivi, havuç, nar, kısaca aklınıza gelen tüm meyvelerin